Duru, arkadaşım bir şey ister misin? Yani yiyecek, içecek. Hayır Büşra, teşekkür ederim. Hiçbir şey istemiyorum. Tamam. Duru, hadi gel seninle kahve içmeye gidelim. Ben ısmarlayacağım, hadi. Yok, gerek yok, konuşuyoruz işte. Ya olsun olsun. Sen şimdi daha yeni geldin. Hadi gel bir şeyler yemeye gidelim ya da. Ne dersin Büşra? Evet evet, bir şeyler yemeye gidelim. Bak ısrar istemiyorum, hadi. Arkadaşlar bir sakin olun. Ya ben ölmedim. <laughs> Yani alt tarafı 1-2 haftadır yanınızda yokum, okula gelmedim o kadar. Yani aynı duruyorum, eski duruyorum, merak etmeyin. Ya ne bilelim biz Duru ya. Böyle gitsin ya, içimizde bir boşluk oluştu sen yokken. Oluşmasın oluşmasın, merak etmeyin, ben gayet iyiyim. Hiçbir şey ısmarlamanıza da gerek yok. Şu anda benim için en güzel yemek sizinle burada oturmak. İyi tamam o zaman, hadi otur. Merhabalar. Yine mi ya? Yine mi ya? Duru. Dur, sakin ol canım. Ben annenle babanla konuştum. Sadece seni görmek için geldiler, merak etme. Nasıl? Nasıl konuştun? Ya konuştum işte. Yani senin yanına gelmeden önce, seni ikna etmeden önce öncelikle onları aradım. Yani senin okula geri döneceğini, geri geleceğini bildiğim için geldiğinde morallerini bozmamaları için onlarla konuştum. Yani merak etme. Sadece konuşacaklar. Sen var ya, dünyanın en iyi kalpli insanısın. Tabii öyleyim canım da. <laughs> Hadi git sarıl ailene. Çok özlediler seni. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Sen de hoş geldin. İyi ki geldin tekrardan okuluna, ailenin, arkadaşlarının yanına. Çok özledik seni. Anne, lütfen duygusallığa bağlama. Tamam tamam. Ben zaten gelmeden önce kendime ve birine daha söz verdim. O yüzden bugün duygusallık yapmayacağım. <sighs> Nasılsın, iyi misin kızım? İyiyim anne. Gördüğün gibi ait olduğum yere, ailemin, arkadaşlarımın, okulumun yanına geri geldim. O yüzden çok iyiyim ve çok mutluyum. Evine gelseydin de böyle mutlu olur muydun? Olmazdım anne. Olmazdım. Çünkü benim asıl evim burası. Yani evet, sizinle yaşadığım bir evim de var tabii ama arkadaşlarımın ve okulumun yanında kendimi daha çok evimde gibi hissediyorum. O yüzden benim evim burası. Ve ben burada mutluyum. Burada kalmaktan hoşlanıyorum.
Biliyorum kızım, biliyorum. Biraz konuşalım mı seninle? Anne, merak etme, merak etme. Bir şey söylemeyeceğim, bağırıp çağırmayacağım. Sadece sana güzel bir haber vermek istiyorum. Tamam, burada konuşalım. Peki. Kızım, ben sana çok kötülük ettim galiba. Yani istemeden. Biliyorsun ki sen benim biricik kızımsın. Benim ilk göz ağrımsın. Yani ben seni çok seviyorum kızım. Ve senin her zaman iyiliğini istedim ben. Ama galiba bu sefer ipin ucunu birazcık kaçırdım. Yani sen benim gözümde hala dünkü küçücük Duru'sun. Benim küçücük kızımsın. Hala seni gözümde küçücük bir kız olarak görüyorum. O yüzden galiba büyüdüğünü kabullenemiyorum. Kabullenemediğim için de bizden ayrı yaşamana da alışamadım. O yüzden senin biraz fazla üstüne geldim galiba. Ve babanla düşündük. Tabii Ali'yi de karşımıza aldık. Çünkü bizim senin hakkında bilmediğimiz ama Ali'nin bildiği birçok şey vardı. O yüzden Ali de bize kendi çapında tavsiyeler verdi. Ve arkadaşlarınla da konuştuk. Yani hepimizin ortak kararı burada. Kendi mutlu olduğun yerde, okulunda ve arkadaşlarının yanında eğitimine devam edebilirsin güzel kızım. Biz senin başaracağına inanıyoruz. Gerçekten mi? Evet kızım. Ben seni biraz fazla zorladım galiba. Yani seni eve götüreceğim falan filan diye. Biraz fazla abartmış olabilirim. Ama kendime inan ki hakim olamadım. O an kendimde değildim. O an çok sinirlenmiştim. O yüzden ne dediğimi bilmiyordum. Biraz fazla ileri gittim galiba. O yüzden senden özür dilerim canım kızım. Ama sen dediğim gibi benim gözümde hala dünkü küçücük Duru'msun. Büyüdüğünü bir türlü kabullenemiyorum. Yani 18 yaşına girdiğine hala inanamıyorum. Hep yanı başımda kal istiyorum. Hep dizimin dibinde otur istiyorum. Ama bu galiba mümkün olmayacak. O yüzden ben de senin mutlu olduğun yerde yaşamana izin veriyorum. Sen nerede mutlu olursan ol. Ben hep senin yanında olacağım ve sana her zaman destek çıkacağım güzel kızım. Tekrardan eski günlerdeki gibi mutlu olduğun yerde ve arkadaşlarının yanında hayatına devam edebilirsin canım kızım. Seni çok seviyoruz ve unutma, annem ve baban hep arkanda. Ve tabii arkadaşların da. İnanmıyorum. <laughs> Ya inanmıyorum size. Çok duygusallaştım şu an. Güzel kızım, seni çok seviyoruz. Hep arkandayız. Senin arkanda kocaman bir ailen, kocaman arkadaşların var. Seni çok seviyoruz. Annenin de dediği gibi. Yani annen zaten bütün her şeyi dedi. Benim diyeceklerimi bile. O yüzden bana çok diyecek bir şey bırakmadı. O yüzden Dediğimiz gibi. Sen bizim hala gözümüzde küçücük Duru'muzsun. Güzeller güzeli kızımızsın. Ama sen bizim yanımızda değil de arkadaşlarının yanında mutlu olduğunu söylüyorsan bize de seni takdir etmek düşer. Mutlu olduğun yerde yaşa güzel kızım. Ama biz senin her zaman arkandayız. En büyük destekçiniz. Bunu da unutma. Bizi de unutma bu arada. <laughs> Ziyarete gel. Seni çok seviyoruz güzel kızım. Yeni hayatının yeni döneminde sana başarılar diliyorum. Ya <laughs> İnanmıyorum ya. Çok teşekkür ederim. Ya. <laughs> Gelin buraya. Ya yerim ama ben sizi. <laughs>
Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce.
E hadi o zaman biz gidelim. Bizi bekler kardeşin. Tamam anne. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kararınız gerçekten beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim. Asıl biz sana çok teşekkür ederiz güzel kızım. İyi ki varsın, iyi ki bizim kızımızsın. Yani biz seni her zaman çok sevdik, her zaman da çok seveceğiz. Bazen biraz üstüne gelsek de, biraz yanlış yapsak da sen bizi bırakıp hiçbir yere gitme, olur mu güzel kızım? Yani <laughs> ipin ucunu biraz kaçırdığımızı anladık. Ama biz ipin ucunu kaçırsak bile sen bizi sakın kaçırma, sakın bırakma güzel kızım, olur mu? Şu bizden bir hafta gittin ya, seni bir hafta göremedim ya, ömrümden ömür götürdü. O yüzden lütfen bir daha beni sensiz bırakma kızım. Bir daha bizi bırakıp gitme, olur mu? Yani bizi bırakıyorsan da arkadaşlarını, okulunu, yuvanı bırakma, olur mu? Olur anneciğim. Teşekkür ederim. Güzel kızım. Hadi bakalım biz gidiyoruz. Arada yine bizi ara, tamam mı? Biz yine özleriz seni. Tamam. Ben burada çok mutluyum. Beni hiç merak etmeyin. Hadi bakalım o zaman sana mutluluklar. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gel canım. Evet. O zaman kankacığım aramıza tekrardan hoş geldin. Evet, hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. Vallahi keyfim yerime geldi. <laughs> E hadi o zaman bir kutlama yemeğine çıkalım. Ay Berke ne meraklısın yemek yemeye ya. Ay kız daha yeni geldi, yorgundur şimdi, yarın çıkarız. Bence de. Hadi gel canım, otur dinlen biraz. <laughs> Tamam.
İyi akşamlar çocuklar. İyi akşamlar hocam. Durucuğum. Hocam. Gel buraya gel. <laughs> Canım benim, nerelerdesin sen? Geldim hocam. Hoş geldin. Seni tekrardan aramızda görmek çok güzel. Bir daha bizi bırakıp gitme. Yokluğun çok iyi anlaşılıyor. <laughs> Vallahi uzun bir süre gitmeyi düşünmüyorum zaten hocam. Yani gitsem bile aklım hep burada oluyor. Aklım burada olacağına <laughs> bedenim burada olsun daha iyi. <laughs> Güzelim benim. Biliyorum. Çok zor zamanlar geçirdin. Çok zor dönemden geçtin. Çok zor şeyler atlattın. Ama inan ki bunlar sadece senin başına gelmiyor. Neyse. Yani bunları söyleyerek seni daha fazla üzmek istemiyorum. Tekrardan aramıza hoş geldin canım. Hoş bulduk hocam. Durucuğum. <laughs> Dudu. Oy güzelim benim prensesim. Hoş geldin ya. Çok özledim seni. <laughs> Ben de seni özledim Dudu. Ya benim yemeklerimden mahrum kalmışsın. Bak yemek yemeye yemeye süzülmüşsün ya. Zayıflamışsın, incecik olmuşsun. En iyisi ben yarın şöyle senin sevdiğin yemeklerden güzel bir yemek çıkarayım da güzel güzel ye. Kilo al ya. Bak bir haftadır yoksun buralarda. Bir haftadır yemeklerimi yemiyorsun. Yemeye yemeye süzülmüşsün iyice çocuğum. <laughs> Olacak o kadar Dudu. Tamam tamam. Ben hemen bu akşamdan hazırlıklara başlıyorum. Çocuklar, yarın Duru'nun en sevdiği yemeklerin menüsü çıkıyor. Haberiniz olsun. Yarın yemekte Duru'nun en sevdiği yemekler var. Onlar yenilecek. İtiraz istemiyorum. Tamam tamam, itiraz etmeyiz. Duru yeter ki yanımızda olsun da. <laughs> Aferin size. Hadi bakalım canım. Sen şimdi yat dinlen bir an önce, tamam mı? Yarın ben sana enfes bir kahvaltı hazırlayacağım. Kendini toparlayacaksın. Teşekkür ederim Dudu. Rica ederim. Hadi ben gideyim yemeklere başlayayım o zaman. Şimdi akşamdan sabaha kadar yetişmez onlar. Hocam izninizle. İzin senin Duducuğum. Ben de gideyim, işlerim var. Çocuklar, birbirinizi bir daha hiç bırakmayın, hiç ayrılmayın, olur mu? Tamam hocam, merak etmeyin. Aferin size. Hadi bakalım siz biraz özlem giderin, hasret giderin. Ben de iniyorum aşağı. Hadi iyi geceler, çok geçe kalmayın, yatın. Tamam hocam. Tamam hocam, iyi geceler. Hocam seviyorum sizi. Ben de seni seviyorum belki, hadi. Oh. Aşkım ne oldu, uykun mu geldi? Evet ya, yoruldum. Birkaç gecedir çok iyi uyuyamıyorum da. Kıyamam sana. Hadi o zaman hemen yat. Arkadaşlar hadi yatalım, saat geç oldu. Duru da yorgun. Biz de yorgunuz zaten yeterince. Yatalım, güzel bir uyku çekelim. Yarın da güzel bir kahvaltı yaparız. Aynen öyle. Ben kankamla yatmayı özlemişim. Canımsın. Hadi bakalım. Duru, Büşra. Benim sevgilim size emanet, haberiniz olsun. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Hadi iyi geceler kızlar. İyi geceler. İyi geceler.
Hadi yatalım. Aa, Büşra, ben sana şeyi sormayı unuttum. Bella nerede? Sorma Duru. Nerede? Bella nerede? Ya Bella gitti. Annemlerin yanında kalıyor. O yüzden yatağı boş. Ya ben de diyorum bir eksiklik var ama ne bu eksiklik ya? Of, inanmıyorum ya. Bir bu eksikti. Boş ver, boş ver. Yarın gidip geri almak için uğraşacağım zaten. Gelmek isterse getiririm. Kıyamam ya, yatağı da boş kalmış. Yapacak bir şey yok. Neyse siz keyfinizi bozmayın. Bella mutlu ya. Ben de çok takmıyorum o yüzden. Yarın gidip konuşacağım. Ay hadi inşallah. Hadi yatalım kızlar. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Etme dedim dinlemeden, çıktın kapıyı da gittin, sen beni hiç mi sevmedin? Açtığın yara derin, istesem de kapanmaz, sen de gönül seni uslanmaz. Ağlarım ağlayacak dermanım da kalmadı, sevdanın hiç sarmadı. Giderim gideceğim, nerelere bak sevdim, sensizliğimin üstüne.